Evlat, sana sorulduğunda genel olarak H iki O cevabı verdiğin dihidrojen monoksitten yani sudan bahsedeceğiz. Formülüyle, tanecikler arasındaki etkileşimiyle, hidrojen, oksijen, hidrojen arasında oluşan bağ açısıyla hayatımızın en değerli maddelerinden birini parçalayacağız. Hazırsan başlayalım. Evlat, suyumuz iki hidrojen bir oksijenden oluşuyor. Oksijenim altı A grubunda yer alıyor. Atom numarası sekiz, elektron dizilimini yaptığımda iki altı, iki çift, iki de tek elektron içermekte. Bunun anlamı iki bağ yapmalı. Hidrojenin bir A grubunda bir tek elektron içeriyor. Bir bağ yapıyor. İkisi bir araya geldiğinde oksijene iki hidrojen saplıyorum. Oksijende iki çift ortaklanmamış elektron çifti kalıyor. Bu da suyun polar olmasına, dipol momentinin sıfırdan farklı olmasına, asimetrik bir molekül olarak kırık doğru açısal bir yapıya dönüşmesine sebebiyet veriyor. Su molekülü polar. Polar polar moleküller arasında görülen etkileşimlere biz dipol dipol diyoruz. Bir de bütün moleküller arasında görülen ne etkileşimimiz var? London var evlat. Ancak suda genel olarak diğer moleküllerde olmayan bir etkileşim daha var ki buna da biz hidrojen bağı diyoruz evlat. Bu da suyun kaynama noktasının moleküller arasındaki çekim kuvvetinin kendi hem cinslerinden, polar moleküllerden daha fazla yüksek olmasına sebebiyet veriyor. Kimyayı parçalamaya devam, işin gücün rast gelsin evlat.